Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. YouTube arenasında Abdülkadir Polat, işte Haris bin Noyancuğa mıdır nedir, ona reddi münazaraya davet etmiş. Gelmemiş. Yendin, cennetlik oldun Abdülkadir Polat. <laughs> Bu benim akidem senin akideni yener davası değil. Yani şeker mi lan bu? Yani kendine göre bir şeyler çıkarıp da bak bu, ben hala şefaat mevzusu o kadar açık ki konuşmaya değmez. Sen ölürsen, sen şehit olursan, Allah diledikten sonra olur. Allah dilemedikten sonra olmaz. <laughs> Allah dilemezse siz dileyemezsiniz. Yani Allah diledi, ondan sonra diyeceksin ya Rabbi sen diledin, biz böyle birbirimize şefaat diledik. Yok öyle bir şey. Şimdi önemli olan birbirinize karşı üstünlük değil. Önemli olan gerçek kurtuluş itikadını, yani şimdi Abdülkadir Polat ben kurtuluş itikadındayım derken işte onun çağırdığı ben cehennem itikadındayım <laughs> demiyor. Veya işte öbürküler birkaç tane böyle taifeler var. Cübbeli hiç demiyor. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki bunları kabul etmezseniz kurtulamazsınız diyoruz. Biz gerçek kurtuluş yolunu neye göre, kime göre koyuyoruz ortaya? Yani desteksiz mi? Hani olur mesela cübbeli desteğe şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor. Anlayamamışlar, değiştirememişler, manasını değiştirmişler. Mesela ne diyor alimler? Zamana mahluk diyorlar. İşte geçenlerde Şafak Akit gazetesinde mi, Şafak gazetesi bilmem ne, Yeni Şafak gazetesinde yazı çıktı. Mehdi çıkmıştır diye. Niye? Bu şeyi açıklayan, zaman mefhumunu açıklayan kişi diyor ki zaman mahluktur ama hadisin aslında zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır yazıyor. Yani buna mana itibariyle kafa yoramayıp hep öyle bir şeye başvurmuşlar. Değiştirmişler. Yani işin içinde tefekkür yok, işin içeriğini anlama kabiliyeti yok. Yani sen şimdi bunu bilmiyorsan, bunu kabul etmiyorsan nasıl kurtulursun? Sen peygamber gelmeyecek dedin Abdülkadir Polat.
Yani vahiy kesildi diyorsun yani. Cübbeli gibi. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Vahiy kesilmemiştir. Vahiy kesildi diyen kafir olur. Allahu Teala Celle Celaluhu kelamlarının tükenmeyeceğini bildiriyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet üzere hilafetin geleceğini, elinizdeki kitap ve hikmet açıklayan, kitap ve hikmet elinde kitap olmayan bir Resul gelecek. Diyecek ki Ya Rabbi benim kavmim Kur'an'ı terk etti. Bunun emmarelerini, delillerini koydum. Taşınma durumunda Kur'an-ı Kerim'i bırakıyorlar. Camiye, bu Üsküp Camii'yi arayıp sorabilirsiniz ya. Üsküp Camii'nin avlusuna bırakıyorlar şeylerle, poşetlerle. Ondan sonra çöplere atıyorlar. Hele hele FETÖ'nün davasını da çok attılar FETÖ'nün davasında. FETÖ'nün davası ortaya çıkmaya başladığında her tarafta atılıyordu çöplerde. Yani Fethullah Gülen'in şeyleriyle beraber Kur'an-ı Kerimler de tabii. Tefsirler, mefsirler falan da atılıyordu. Velhasıl kelam, sizin ortaya her ne koyuyorsanız belli bir oranda doğru olabilir. Belli bir oranda doğru olabilir. Ama dinde bir yanlış bütün doğruları götürüyor, siliyor. Şimdi Abdülkadir Polat 1400 100 sene sonraya şey yaptı. Yani yakına, sağ ol, teşekkür ederiz. <laughs> Yakına yine o kadar uzak değil yani. Ama o kadar zaman yok. 55 sene içinde olay bitecek. Ümmet vasfı zaten halihazırda kalmayacak. İsmail Erlice diyor işte bilmem ne, o kadar az kalacak diyor işte tepe tepe alacak diyor. Ulan şimdi Müslümanım diye sen zaman mefhumunu kabul ediyor musun? Kabul etmiyorsun. Alimler kabul etmiyor. Ben o kadar da Müslüman bulamam. Yok yok. Kurtulacak şimdi. Ben Resulullah'ın bildirdiysem kurtuluşa nabzet olacak kişi gösteremiyorum. Kim mesela? Rıdvan var yanımda. Annem var bana inanan. O da avam. Kardeşim var bana inanan. Avam, sıfırdan yetiştirmemin imkanı yok. Şey hırsıydı. Bir öğretme peşinde değildim Rıdvan'a. Ama hırslıydı. Öğretmekten öteye geçti yani. Ummadığım şey oldu. Ummadığım şeyler cereyan etti Rıdvan'da. Yani ilahi lütuf bu davanın savunucusu olduğundan o da çok acayip acayip şeyler ortaya koymaya başladı. Yani benim ortaya koyduklarımı destekleyici şeyler, ayetler, ayet yönüyle, Kur'an-ı Kadim yönüyle çok destekleyici şeyleri ortaya koyabiliyor. Ben bir şey dediğimde destekleyecek bir şey koymaya lüzum görmüyorum. Kabul safhasında olup olmadığı hususunda mesela bir şey doğruysa doğrudur, budur diyorum.
Onu şununla bununla desteklemek durumunda kalmak yani o durumda hissetmiyorum. Yani destekleme durumunda hissetmiyorum. Doğru budur. Bitti. Ama bunu Rıdvan yaptığı için sağ olsun çok acayip bir durum oluyor. Velhasıl şimdiki alimlerin Cübbeli de Kurtuluş'ta, İsmail Hünerlice, Abdülkadir Polat da, işte Hüseyin Çevik de, Ahmet Risale-i Nurcular da, Hayrat Neşriyatçılar da kendilerine göre doğrular. Şimdi kurtulacaklar mı? He? Kurtulacaklar. Kurtuluş safhasında kim var? İşte kim var? Var mı elinizde bir delil? Benim Allah'a binlerce şükürler olsun. Vahye muhatap olmak gibi bir delilim var. Bu kemalat'a haiz olmak gibi bir delilim var. Bu dinin girift yönlerini açıklama durumlarım var bir sürü. Ayetleri açıklama durumlarım var. Nübüvvet kemalatını açıklayan, ilk açıklayan ben olmuşum. Yani hadislerin açıklanması, iman en üst safhasının açıklanması, bu zamandaki velayet erbabının zıl kemalat olması ilk söyleyen benim. Şimdi bu zamanda mesela Mehdi geldiğinde biz kabul ederiz, edeceğiz diyenler görmüyorlar ki bundan önce böyle bir uyarıcı Nebi Resul elçi geldiğinde, imam geldiğinde ilk karşı gelenler bir önceki Nebi ve Resul'ün, yani kitap üstünlük verilmiş Nebi ve Resul'ün yolundan gidiyoruz diyenler olmuş zaten bunlara karşı gelenler. <laughs> Yani böyle bir durum var. Şimdi bu safhada şimdi hepiniz doğrusunuz. Ben yanlışım değil mi? Ben yanlışım Abdülkadir Polat. Şimdi çok basit benim bunların sağlamasını yapabilmek. Ben hep böyle istiyorum. İsmail Hünerlice. Çık kardeş. İsmail Ağa adına ben buradayım de. Gel seninle lanetleşiyorum de, tamam mı? Benimle lanetleş. Ben cemaatler böyle net lanetliyse onları daha konuşmam. Lanetleşmenin arkasından konuşmam. Benimle lanetleşti mi beni onlar saf dışı etmiş olacaklar kendilerine karşı. Onların hakkında konuşmayacağım. Ama nedir? Küfürleri baki. Onlar başka. Beni kabul etmiyorlar işte şundan bundan değil. Beni kabul etmiyorlar ama bak böyle bir şey var. Bunu söylerim. Alimlere ilahi itaat etme durumuna cevap veremedi İsmail Hünerlice. Cevap verdi pardon. Biz tapmıyoruz seviyoruz dedi. <laughs> Ayet var. Allah'ı sever gibi severler ayeti var. Yani doldurmuyor, doldurmuyor. Kurtuluş şeyi sadır olmuyor.
Yani sen de akideymiş bir şeyler geveliyorsunuz. İşin içeriğine bir şey oydu moydu bilmem neydi giriyor. Seni az çok takip ediyorum Abdülkadir kardeş. Yani çoğu şeyi güzel söylüyorsun da niye Mehdi konusunda tırt yaptın? Pıt yaptın sen ya. <laughs> Yapmasaydın bunu. Yani onların yaptığını yaptın. Peygamber lafzını kullandın. Kullanma. Niye kullanma? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bak bugün ne güzel bir şey söyledi. Beni destekleyecek. Şimdi nübüvvet kavramı üzerine Rıdvan. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra Nebi ve Resul gelmeyecek buyuruyor. Ama benden sonra nübüvvet 30 sene devam eder diyor. Benden sonra Nebi gelseydi Hazreti Ömer radıyallahu anh olurdu diyor. Hazreti Ömer olurdu diyor Nebi olsaydı. Niye? İçtihatları Kur'an-ı Kadim'e, vahye uygundu. Yani Resulullah'ın uymadığı, hani içtihadına uymadığı noktada Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın içtihatları uygundu. Böyle bir şey de var yani. Allah yüzünü kerim kılsın. Burada anlatılmak istenen mana nübüvvet ehlidir Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte böyle olacak. Nübüvvet üzere hilafet var ya, işte ısırıcı bir saltanat sonra hilafet, nübüvvet üzere hilafet gelir. Şimdi nübüvvet dedim mi bızıl bir kemalat değil, asıl bir kemalat. Asıl bir kemalat. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi için velayetin en yükseğindedir diyor. Mektubat-ı Rabbani'de de İmam-ı Rabbani nübüvvet kemalatına adım atabilmek için velayetin de aslına sahip olmak lazım gerektiğini söylüyor. Yani bu zamandaki kemalatların, şeyhlerin, alimlerin vasıflı, hani sizin Gavs-ı Azam, Kutbu Aktap gördüğünüz adamlar hep zıl kemalat, asıl değil. Onun için bir genç kıza, bir çocuk denecek şeylere tevessül ettiklerinde, yani nefislerinin peşine düştüklerinde ooo sahteymiş diyorsunuz. Değil. Zıl kemalat olduğu için ne o aktaklığın şeyi var, hükmü var. Gölge ya. Gölge, gölge, gölgenin hükmü olur mu? Onda da yok işte. Yani o zıl kemalatın mutlak manada hatta küfür onlar için raci yani. Yani onlar için geçerli. Küfüre girebiliyorlar kolay kolay. Ki bunlar da küfür olayı zaten yaşarken de girmiş durumları zaten görüyorsunuz, söylüyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Yani bundan ötesi de söylenecek, sorulması lazım ki söyleneyim. Benim aklıma bu kadar şey geldi. Bu şeyler konusunda hakikat mahrecinde bizim koyduklarımızı kabul etmeyen kurtulamaz. Mesela Cevat Akşit, beyaz sakallı bebek kurtulmak istiyorsa, İsmail Hünerlice kurtulmak istiyorsa gelip elimi öpecekler. Öpmeleri lazım. Elimi öptürmeden, hani elimi öpüp ben onlara yani ya bir Mehdi'nin eli bu, öpmeleri lazım yani. Bu normal bir yer değil. Yani bu bir farkı görmeler lazım. Avamın aklında bir şeyleri, insanların aklında bir şeyleri değiştirmem için bunların benim karşımda zelil olması lazım. Zelil olacaklar ama imanı alacaklar. Çok büyük şey karşılığında alacaklar. İsmail Hünerlice, yani çok bir şey yapmayacaksın. Yalnızca elimi öpeceğim ama imanı alacaksın yavrum. Resulullah'ın bildirdiğine biat edeceksin. Hadi aslanım benim. Kaldır kıçını. Böyle de bir acayip zat işte. Hadi Cevat Beyat. Beyaz sakallı bebek. Bak ömrünün son dönemindesin. Bu böyle çarpık çırpık konuşan, iki kelimeye getiremeyen bir adam Mehdi'liğini etmiş ama gerçekten Mehdi. Yenebiliyorsan bak <laughs> ilmin varsa bak 90 yaşındasın. 90 senelik ömründe bir sürü ilimleri abdestsiz yere basmıyorsun ama imansız yere basıyorsun. <laughs> Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazla sahibidir. <laughs> Abdestsiz yere basmıyorsun, imansız yere basıyorsun lan. <laughs> Bu kadar basit işte.